Şu anda Şanlıurfaspor Kulübü Başkanı Kemal Serracoğlu var ve İskenderun sahilindeyiz. Maç Şanlıurfaspor Demirçelik maç öncesinde Sayın Başkanım.
Bugün tüm Şanlıurfa resmen İskenderun'a taşınmış durumda. Gerçekten Urfalı seyircilerimizi sokaklarda görüyoruz. Geziyorlar, mutlular. İnşallah bugün 17-15 itibariyle de şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Ve tüm Şanlıurfa halkı, Şanlıurfalılar olarak Şanlıurfa'ya konvoylar eşliğinde döneceğiz. Yeter ki dönüşte Allah bir kaza bela vermesin. Biz bu işi bugün 17-15'te bitireceğiz. Bundan en ufak bir endişemiz yok. İnşallah bu akşam da Şanlıurfa'da bir bayram havası olacak.
Şu anda İskenderun'da büyük coşku var. Şanlıurfa taraftarların Türkiye'nin her yerinde İskenderun'un akın etti. Bununla ilgili bir...
Evet, yalnız Şanlıurfa'dan gelenler değil, çevre illerden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den çok sayıda Şanlıurfalı bugün burada. Dediğim gibi inşallah artık sezonun sonu geliyor. İnşallah bugün onları güldüreceğiz. Futbolcularımızın morali iyi, takımın morali iyi. Bu maça hazırlar. Bugün de ellerinden geleni yapacaklar ve bugün buradan 3 puan alarak matematiksel olarak da şampiyonumuzu ilan edeceğiz.
Şu anda İskenderun limanındayız. Şanlıurfaspor İskenderun Demirçelik maç öncesinde taraftarlar sahilde. Evet.
Vallahi sahile geldik. Burada Evren Sanayi Kooperatifi olarak başkanımızın işlerinden dolayı hepsine teşekkür ediyoruz. Bizi desteklediler. Allah bin sefer razı olsun. Bir günde maçı alıp şampiyon olup Urfa'ya dönecek. Allah'ın izniyle.
Evet, sen duygularını alalım.
Şampiyon olacağız. Bütün herkes bunu görecek. Herkese teşekkür ediyorum yardım edenlere. Herkesi destekliyorum.
Tebrik alayım. Mehmet.
Hadi.
Hayır. Yüzü gözü.
Evet.
Şanlıurfa'dan İskenderun'a, İskenderun Demirçelik maçına geldik. Urfa taraftarları olarak, bir Urfalı olarak zirvenin sonundayız. Allah'ın izniyle şampiyon olacak. Bütün taraftarlara, başkana, yönetime, emeği geçen bütün emekçilere, bütün Urfalılara buradan teşekkür ediyoruz. İnşallah şampiyon olarak dönecek. Urfa'ya müjdeli haberlerden gidecek.
Şampiyonluğa sayılı dakikalar kaldı.
Şampiyonluğa bravo.
Sayılı dakikalar kaldı. Sayılı dakikalar kaldı.
Urfa! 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 Urfa!
Tamam. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.